Herkese tekrar merhaba.
Merhabalar.
Bugün tekrar TRT Çocuk Oyunlarımızın 24. bölümüne kaldığı yerden devam ediyoruz. Bu arada biz bugün babamla sabah kalktık, TRT Çocuk dergisini aldık.
Evet. Nerede TRT Çocuk Dergisi, göstersene yeni sayısını arkadaşlarına.
Evet. Dur arkadaşlar, burada bekleyin. İlk önce posteri göstereyim. Poster şöyle şekilde arkadaşlar. Rafadan Tayfa'nın yeni sineması Kapadokya. Ve arkasına gösterelim mi baba? Arkasında da Nasret Hoca.
Nasrettin Hoca.
Evet, Nasrettin Hoca zaman yolcusu Kamil Niyet'ten.
Evet, tamam. Şimdi gel bakalım.
Şimdi baba oraya.
TRT Çocuk sayfasına gelelim.
Evet, oyunlara girelim. Bugün iki oyun oynayabiliriz.
Bakalım ne oynayacağız. Otur. Yaklaş, sen de seni de görsün arkadaşların.
Bugün Sonic'le Pepe ile oynayacağız.
Evet, hangi oyun oynayacağız peki?
Animasyon stüdyosu oynayabiliriz.
Nerede? Şu mu?
Evet.
Animasyon stüdyosu oynayacağız. TRT Çocuk logosu geldi. Başlatalım, sesini açalım.
Çok güzel sesi.
Bir sesini biraz kısalım, bizim sesimiz duyulsun.
Doğa.
Doğa mı, uzay mı, köy mü, şehir mi?
Köy ben. Ya da şehir.
Tamam, köy isteden önce köyü açalım. Evet.
İlk önce ev koyarız.
Evi koyalım. Evi nereye koyalım? Şuraya koyalım.
Evet, oraya koyarım. Bu oyunu kimler oynayacak?
Tamam, başka?
Kovayı alırım. Kovayla su dolduracak.
Kova çok büyük ama biraz küçültebiliriz.
Evet.
Oh. Taşımaya basalım. Bunu biraz büyütelim.
Bu eve artık büyüteceğiz, değil mi?
Niye buraya taşıyor evi? Ben oraya taşımak istemiyorum. Buraya taşıyacağım.
Abla merhaba.
Ta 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 tam. Gel Güneş, sen de şöyle buraya. Buradan.
Ne yapıyorsunuz?
Dur, ben kapıyı kapatıp geliyorum arkadaşlar.
Mert Bulut'ta TRT Çocuk'ta oyun oynuyoruz. Bu yeni oyun ben ilk defa oynuyorum. Bunun adı ne bilmiyorum ama.
Yeni oyun mu gelmiş?
Animasyon Stüdyo.
Animasyon stüdyoymuş, aynen şöyle. Zıpla var, döndür var, bir şeyler var burada.
He.
Bunlara hareket mi veriyoruz?
Bu oyun eskiden vardı ama sonra kalkmıştı, bir daha gelmiş herhalde.
Olabilir. 2 saniye, 30 saniye diyor.
Çok güzel bir oyun arkadaşlar ya. Sesi de çok güzel.
Bak hareket yaptı, gördün mü? Bu hareket ediyor mu? Değişik oldu. Neyse, şuradan devam edelim.
At.
Bayağı da varmış.
Traktör koy bence şu tepeye.
Çimen koy.
Traktör buraya sürsün.
Bak, çimen koy ben.
Onu da koyacağım.
Ay baba kova kocaman oldu.
Küçültürüz.
Ama ilk önce oraya koymamız da lazım. Böyle olsun baba.
Tamam. Tıt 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 tıt.
Bir tane inek.
Ne alalım?
Kara möcük.
Moo.
Hareket ediyor.
Evet.
Baba! Ata bak.
Şimdi play yapalım.
İnek böyle.
Ah, ne oldu? Bunlar havada mı kaldı? Düştü. Böyle bir animasyonmuş. Evet, şimdi ana sayfaya dönelim.
At da dönüyor.
Yaklaşaz, gözükmüyorsun bence.
Şimdi oyunlara girerim. Baba, şimdi Keloğlan oynuyorum.
Yaklaşaz. Nerede Keloğlan?
Keloğlan masalları oynayacağız.
Nerede göster?
Aşağıya git, aşağıya. Aşağıya.
Aşağıya.
Evet, bak. Gösteririm bak.
Şurada.
Evet, Keloğlan Kara Vezir'in peşinde.
Biraz şöyle durursan daha iyi gözükürsün.
Bilge Can'da da alsana yapıyordu değil mi?
Evet.
Alsana. Bu oyunu kimler oynar?
Başla diyelim. Keloğlan koş çabuk. Kara Vezir teleport icadını ne teleport icadı mı? Heh, okuyamadım. Ne diyorsun dedem? Ben hemen alırım onu, merak etme.
Dikkat et.
Alsana. Dikkat et oğlum. Dedem güven bana. Başla diyelim.
Hadi bakalım. Helikopter gitti ve Keloğlan masalları oyunu başladı.
Nasıl zıplıyor bu? Böyle mi zıplıyor? Heh.
Babama dikkat et, suya düştüm. Elmasları toplayacağız.
Nasıl? Ha, karşıya zıplayacağız.
200 benim
Ah. Kargaya mı çarptık?
Bitti mi?
Dede bana güvendi ama ben oynayamıyorum <laughs> şu anda. Dede bana çok güvenmesin.
Ay, kargaya çarpacaktık.
Çarpmadım, yok. Wow, ne kadar da iyi oynuyorum ben böyle bunu.
Aa, kara vezirin evi.
Ah, çıkamadık.
Aa, ama az kalsın suya düşmeyecektik.
Uuu.
Ha, ne güzel hatırladı baba. Boing. Dede bana güven, dede güveniyorum.
<laughs> Çok aşağı düştük.
Karga kakkuka çarpmıyorum ha baba. Oo, olamaz.
Bitti.
Yine oynayamadım. Çünkü tek elle zor oynuyorum. O yüzden oynayamadım bunu da. Başka ne oynayalım?
Bence tekrar Rüzgar Gülü oynayalım. Çünkü çok istiyorlar. Çok rüzgar.
Rüzgar Gülü nerede? Şurada. Sürpriz. Kutusunda. O da güzeldi değil mi?
Evet. Sesini aç.
Açalım.
Çok güzel ses değil mi? Bu hala yayında.
Müziği güzel. Zamana karşı.
TRT Çocuk Kahramanları.
TRT Çocuk Kahramanları.
Basat.
Basat'ı seçtik.
Macit.
Macit.
Alim Dede.
Alim Dede.
Evet, Alim Dede'nin mükemmel evi.
Huçi mi Puçi mi?
Huçi.
Puçi'ymiş.
Arda.
Hazırmış.
Bu tam bu.
Poğaça diyesim var. Tam tammış.
<laughs> Body, body, body.
Body değil Çiçiymiş. Bak Çiçi diyecektim. Aa, yanlış bastık evet.
Patron.
Hayret, bunu bildik.
Baby. Bul Arda. Çınar. <laughs> Aa, akrep, akrep. Efe. Ay, Selçuk.
Selçuk mu?
Evet.
Sıska.
Evet.
Kemal Reis.
Evet. Ay, yapamadık.
9 doğru 6 yanlışımız var.
Tekrar oynayalım mı?
Tekrar oynayalım.
Sevim.
Sevim abla.
Ben.
İşaretleyelim.
Arda.
Arda top sektiriyor.
Arda Giren.
Yeşim miydi bu?
Vaviş.
Maviş mi? Ayşe'ymiş.
Dirar.
Pelin. Dilara'ymıştı.
Kuzucuk, kuzucuk.
Hadi. İbi.
Tosi, tosi.
Tosi, İbi'deki Tosi.
Aa, boğa, boğa. Değil mi boğa?
Evet bu.
Arda alar mı?
İlyas diyecektim ya.
Rüya, rüya, rüyanın günü. Grafiği 2000 yapmış. Bulut. Bulut. Kiraz. Arama. Karavezir değil baba.
Karasakal.
Müdür, müdür.
Köfte.
Bitti. Oo, bayağı doğrumuz çıktı. Evet, şimdi arkadaşlarla vedalaşabiliriz.
Evet. Evet.
Hadi vedalaş arkadaşlara.
Aşağı bak artık burada bak yukarıya git yukarı. Burada mesela bak en yukarıda burada mesela sanırım.
Mesajlar mı var burada?
Ay.
Güzel. Tamam, hadi arkadaşlara vedalaş, kapatıyoruz.
Arkadaşlar bay bay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine TRT Çocuk oyunları oynarız değil mi?
Evet hep çocuk, TRT çocuk.
Hoşça kalın.